Kurtuluş Savaşı'nın başlarında haklı mücadelemizi kazandığımız takdirde yönetim biçimimiz ne olacak diye sorulduğunda Atatürk tek bir cevap verirdi. Yönetim şekli zamanı geldiğinde Cumhuriyet olacaktır. 1920'lerden bugünlere kadar bağımsızlığımızı kaybetmeden aynı rotada yürütebiliyorsak eğer bunu o rotayı gösteren pusulaya borçluyuz. Çünkü o pusula doğru yönü göstermekle kalmıyor, kulaklarımıza egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyor. O pusula öyle önemli ki olmayan ülkelerde zalimlik, acı ve gözyaşı hiçbir zaman dinmiyor. O pusulanın üstünde milletin kaderini millet belirler yazıyor. O pusulanın adı ise Cumhuriyet. Cumhuriyet milli iradeye dayalı devlet yönetim düzenidir. Cumhuriyet milletin diktatörlük altında ezilmeden kendi kendini yönetebilmesi demektir. Cumhuriyet halkın her kesiminin eşit bir düzende ilerlemesi, yükselmesi demektir. Cumhuriyet sayesinde bir torna ustasının oğlu ile dünyanın en büyük imparatorluğunun kraliçesi aynı karede bulunabilir. Çünkü Cumhuriyet belli bir kesime ya da zümreye değer vermez. Cumhuriyet bütün millete, bütün halka değer verir. Fakat bunu anlayamayan, bu değeri hak edemeyen insanlar var. Ve bu insanlar Cumhuriyetimizi elimizden almaya çalışıyorlar. Kimileri var ki tarihi çarpıtarak, yalanlar atarak Cumhuriyet'in aziz ışığına perde çekmek istiyor. Kimileri var ki bu Cumhuriyet sayesinde seçilip bu Cumhuriyet'in Cumhurbaşkanı olduğu halde bu Cumhuriyete kin duyuyor. Kimileri var ki bu Cumhuriyet'in kurduğu kurumda çıkıp kürsüden utanmadan bu Cumhuriyeti kuranlara lanet okuyabiliyor. Bu kimileri her daim olmaya, Cumhuriyetimize gölgeler vurmaya devam edecekler. Fakat bu birilerinin unuttukları bir şey var. Atamız bu Cumhuriyeti bize emanet etti ve biz bu emaneti sonsuza kadar korumaya ant içtik.
Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet ve bunları başarmak için arasız devrimler.